Hadi be abi, inemedim bir yokuşu.
Nereye gidiyoruz çocuk be? Sen de açsınlar dört tane delik de sen in bakayım. İniyor musun yoksa yuvarlanıyor musun?
Bana açamazlar abi öyle delik melik. Ben koşmam ki bir başıma cengaver gibi. Sen koştun ama benim için.
Kenan.
E hani kovuyordun sen beni? Gelme peşimden diyordun. Şimdi beni koruyacağım diye kurşun yiyorsun.
Kenan.
Doğruyu söyle abi. Korktun mu bana bir şey olacak diye? E peki şimdi bu Hayrat'la ne olacak?
O beni öldürtmek istedi, beceremedi. Şimdi sıra bende.
Nasıl sıra sende abi? Koskoca Hayrat'tı bu, nasıl halledeceksin ki?
Önce kendi işimi alacağım elime ufak ufak. Sonra da Hayratlı'yı. Ufak ufak.
Önce çevre yapacaksın. Derdi olana yardım edeceksin. Sonra hem nam hem para. Sonra kendime çalışacağım diyorsun yani, bu mudur?
Ya budur da nereye gidiyoruz çocuk?
Geldik abi, geldik. İlk işin hayırlı olsun.
Bu mu? Bu mu bana yardım edecek?
Koskoca Ramiz Karaeski. Duymadın mı? Ha. Şey. O senin cahilliğin tabii. Ne yapalım? Bu adam var ya. Katil, katil. Hiç kimseden korkmaz. Alem korkar ondan. Bir işin düştü mü ona geleceksin. O seni herkesten korur. Abi ne oluyor?
Al sen şunu nöbet tut kapıda. Sen de gel otur kardeş, korkma. Ben buradayken kimse zarar veremez sana.
Herkesten, her şeyden korkar oldum. Burası bana dedemden miras. Öyle pek bir maddi değeri yok. Zaten yeterince param var benim. Ama hatırası var işte.
Ee, sorun?
Bir adam geldi. Yan taraftaki yerleri almış. Burayı da istiyor. Adama bir ton para verdim vazgeçsin diye. Ama şimdi başıma bela oldu. Her gün gelip para istiyor.
Kimdir bu arkadaş, kimlerdendir?
Dert o değil ki. Birinin korumasına mı girmiş ne? Asıl dert o adam. Eli silahlıymış. Gözünü kırpmadan adam öldürüyormuş. Yani pis herifin tekiymiş. Herkesin ödü patlıyor. Kenan işte. Sana yardım edecek biri var. Hiçbir şeyden korkmaz dedi. Edeceksin mi?
Bizde bir yardım isteyen geri çevrilmez. Bir de ecelini isteyen. İsim ver.
Sağ olasın.
Sıkma sen canını.
Nasıl buldum ama? Ha? Bakma, kalantor bu. Temiz iş.
Sen araştırdın mı bu işi?
Evet. Belalısını korkutacaksın işte.
Peki belalısının koruması varmış, onu da araştırdın mı?
Yo. E onu da korkutursun.
Nah korkuturum. Kim o adam biliyor musun? Kara Celal.
Kara Celal. Hayratlı'nın en yakın arkadaşı. Etmeyelim abi, kabul etmeyelim.
Geç kaldın çocuk. Laf ağızdan bir kere çıkar.
Al sana Kara Celal.
Aldım bile çocuk. Sözüm adamda. Yardım edeceğim dedim bir kere.
Abi nasıl kafa tutacağız biz bu adama? Hayratlı keser bizi. Zaten seni aradan çıkartmaya yer arıyor.
Beni belki ama seninkini seviyor bak.
En sevdiğim şarkı Sevemedim Karagözlüm.
Ha, <laughs> sevemedim kara gözlüm ha.
Hmm.
Selma çok güzel söyler o şarkıyı.
Söylesin.
Hadi bakalım yavrucuğum. Mırıldan bakalım Celal abine.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Bravo, bravo. Gerçekten şahane bir ses. Ee, lakin bu şahane sesi e, bir kısacık almam lazım. Ee, Selma Hanım, repertuarla ilgili böyle bir küçük bir sorun var da. Hürmetler. Hı.
E hadi bakalım Celal'im.
Ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun? O adam Ramiz'i öldürüyordu. Sen hala gözüne gireceğim diye.
Kenan bıraksana, işini yapıyor ya.
Ama bilmiyor abi. Sen biliyor musun o şarkı söylediğin adam kim?
Biliyorum. Hayratlı'nın arkadaşı.
Hayratlı'nın eski arkadaşı. Bak Selma, bir iş aldık biz. Hayratlı'dan kurtulmak için bundan sonra kendi işimizi yapacağız. Ama bu işi yapabilmemiz için senin o musiki severle Hayratlı'yı bir ayırmamız gerekiyor önce.
Ha. O zaman fazla bağlanmayayım o adama.
Selma!
Ramiz.
Kenan.
Herkes yapması gerekeni yapıyor ya işte. Hayratlı seni kendine tehdit görüyor. Aradan çıkarmaya çalışıyor. Siz ona karşı koymak için güçlü arkadaşlarını yanından çekiyorsunuz. Celal'i ondan uzaklaştırıyorsunuz.
Sen de az solist olacaksın diye Hayratlı'ya yanaşıyorsun. Bu mu?
Hayır. Sizin yaptığınızı yapıyorum ben de. Anlasana. Kendime bir yol bulmaya çalışıyorum Kenan. İkiniz de çok iyisiniz. Ama şu da bir gerçek. Siz beni astrolist yapamazsınız. Hayratlı yapar. Uf!
Kızma ona ya, kötü bir niyeti yok onun.
Daha iyi bir planı da yok ama. Senin var mı?
Kırk yıl olmuştur buraya gelmeyeli. Özledim diyeceğim ama hiç özlememişim. Ne harika değil mi? Medeniyet bu işte. Ne güzel oturuyoruz karşılıklı.
Ama sonunu hazırlıyorsunuz birbirinizin. Öldürmek istiyorsunuz birbirinizi. Kendiniz yapamıyorsunuz sadece. Dayı sana bir şey yapsa, sevdiği herkese sonra ne olacağını biliyor. Sen dayıyı kendin öldürsen, intikamın tadı çıkmaz. Medeniyete bak.
Hey Ramiz abi, reddedemeyeceğim bir teklif mi yapmaya geldin bana?
Öyle. Ama önce bir hikaye anlatmak istiyorum Ezel'e. Buranın hikayesini.
Aa ne güzel. Bayılırım hikayelere.
Sen başla o zaman.
Hay hay. Burası Jilet Ahmet diye bir adamındı zamanında. Arkadaş jilet gibi giyinir. İtalyan ayakkabılar, bir yantinli saçlar, artistin önde gideni. Ramiz abinin de hemşerisi. Aldı onu yanına ama...
Desturu yoktu adamın, desturu yoktu. Yolu yordamı bilmezdi. Ondan alır buna verir, bundan alır ona verir. Siyaha beyaz der, beyaza siyah. Yanlış yapardı.
Ama en büyük yanlışı bu arkadaşın Ramiz Karaeski'nin önünde durması.
Ben öyle hatırlamıyorum.
Ben de çocuğum o zaman. İnandım.
Bırakmasam ikimizi de harcarlardı orada.
Dayı, niye anlattın bu hikayeyi bana?
Azat'la Selma'ya dokunmayacaksın.
Hay hay.
Torunumu bırakacaksın, nereye isterse gidecek.
Denerim.
Kandırdın beni dayı.
Yeni mi anladım?
Ezel'e dokunmayacaksın.
Dayı!
O benim son oğlum. O hayatta kalacak.
Peki.
Dayı, sen vazgeçmezsin. Sen pes etmezsin. Sen değilsin bu adam dayı.
Değilim yeğen. Bu seferlik Ramiz Karaeski değilim. Ben kendi torunumla savaşacak adam değilim.
Hoşça kal yeğen. Sen hayatı kaçırma istedim. Ben son kabadayının son trenini. Hadi eyvallah.
Dayı! Dayı!
Gitme. Ali gitme.
Azat kıpırdama, çıkma buradan sakın. Sakın.
Ali! Tefo! Tefo koru beni!
Ali!
Ali abi!
Azat!
İyi misin? Ha?
Geçti kızım, geçti, geçti. Geçti.
Ben dışarı bakıyorum. Gel buraya.
İşte. İşte. Sakin ol.
Yok bir şey, yok bir şey kızım. Geçti, geçti. Geçti, geçti.
Dayı iyi misin?
İyi, iyi.
Azat.
Selma. Bırak, bırak.
Anne. Dur. Anne.
Selma'm, seni hep sevdim. Dünyadaki her şeyden çok. Ama ben sana hiç yetişemedim. Önce Kenan vardı, ailem vardı, hapis vardı, kavgam vardı. Sen beni hep bekledin. Ama ben bir gün, bir gün bile doya doya, acıtırcasına, kalbimi boşaltırcasına sarılamadım sana. Affet, affet. Ben sana ancak bugün sarılıyorum. Benim biricik sevgilim.
Dayı, geçen gün hani sana dediklerim.
Bak yeğen, bir kere kırılınca insan, sonradan ne kadar tuttursan olmuyor. Bir daha dik duramıyor insan.
Kimden bahsediyorsun?
Kenan, Yusuf, yendiler zaten yeğen. Beni devirdiler, kopardılar köklerinden.
Neler diyorsun dayı?
Bak yeğen, fırtınada bir ağaç nasıl devrilir bilir misin? Hak Teâlâ böyle bir ışık gönderir, bir yıldırım. Ağacın tam ortasına çatır, çatırdar. Öyle bırakır kendini yere, toprağa. Önce yavaş, sonra hızla iner yere. Beni de öyle indirdiler işte yeğen.
Dayı.
Koskoca Ramiz Karaeski. Ha? Kaç defa yendiler onu biliyor musun? Ben kafamı kaldırmak istedikçe vurdular. Devirdiler. Haklısın ya. Hesabı uzun tuttum. Seni de kullandım içinde. Ama inan bana, bak inan bana, güç için değil, para için değil. Sadece bugün, şimdi ayakta durmak, dik durmak için yani. Onun için. Her insanın binbir maskesi, altında da iki yüzü vardır. Her insan hem avcı hem kurbandır. Hem masum hem canavardır. Ne zaman geçer bilinmez birinden diğerine.
Bakın ne güzel oldu. Güçler birleşti.
Ee Ramiz, ne diyorsun? Eski düşmanlar dost olacak mı?
Hazırlıklara başlayın.
Bak, yaramazlık yapmak yok ha. Hemen bir şeyleri araklamaya başlama öyle. Sonra seni içeri atarım yine. Ee ne de olsa artık küçük ortaksın bana.
Asıl mesele insanın ne zaman masumdan canavara geçtiği değil, ne olursa geçtiğidir.
Ee küçük ortak. Aferin. Ne diyeyim? Onca sene sonra sonunda adam olmuşsun. Peki adamım olmaya hazır mısın?
Dayı.
Elimi uzattım. Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin Ramiz. Ha gayret. Alt tarafı bir elimi sıkacaksın yine. Ha?
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş? İşte böyle.
Ama bize...
Senle böyle konuşmadık biliyorum.
Yalan söyledin. Konuştuğumuz gibi yapmadın planı.
Sen de. Ama Ali'yi istiyordun. Al sana Ali.
Gel, gel. Ödeyeceksin.
Ramiz! Ramiz ne yaptın sen? İşi mahvettin.
Tamam kardeş, tamam. Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş. Ha? Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun. O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
Öldünüz. Hepiniz öldünüz.
Hem de kaç kere. Seninki ilk mi olacak?
Kardeş, o öyle bir baktır ha. Yanlış kaynamasın. Hadi.
Öldünüz. Öldünüz hepiniz. Öldünüz! Öldünüz!